Öğrenirsin.
Ha dayı oğlu, ha. Ha dinle oğlum, şimdi çay.
Evlerinin önünde de var yalaçık yalaçık. Oturduk da konuştuk. Ektik ha uğradık. Gökten uçan kuş mudur, kanadı gümüş müdür? Gökten uçan kuş müdür, kanadı gümüş müdür? Ben sevdim aldım eline, bu da olur iş midir?
Yan Rusiye yan.
Evlerinin önünde de var yabani dutları, geçemiyorum senden de ufağım umutları, ufağım umutları. Bizim köyün yolları da ne dönümlü dönümlü, ne dönümlü dönümlü, ne dönümlü. Kalalım eğlenelim de yalan dünya ölümlü, yalan dünya ölümlü, yalan. Akşam oldu yanıyor da karşının ışıkları. Akşam oldu yanıyor da karşının ışıkları. Yaktı aldı canımı da kibar konuşukları, kibar konuşukları.
Hadi gidelim.
Herkese merhaba. Ee, Trabzon iline bağlı Tonya ilçesinin e, Yakçukur mahallesindeyiz. Yanımda Temel Şafak ve eşi var. Ee, kendisi uzun yıllar öğretmenlik yapmış. Ee, Bursa İnegöl'de aynı zamanda yerleşmiş ancak e, köyünü unutmayan ve Yakçukur'a gelip uzun süre kalabilen insanlardan birisi. Hem öğretmenlik hikayesini hem hayatını hem de köyde yaşamın güzel taraflarını bize anlatacak. Şimdi kendisiyle sohbet edecek. Temel Hocam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ee, kaç yıl e, öğretmenlik yaptık ve nerelerde?
Yıl olarak yirmi sekiz yıl yedi ay öğretmenlik yaptım. İlk öğretmenliğim Çorum ili Bayat ilçesinin Tepekutun köyü. İki yıl. Ondan sonra askerlik hizmeti olarak Denizli. Denizli'den sonra Söke, Söke'den sonra Kura ile Bitlis Hizan ilçesine, Sağırkaya köyüne atandım. İki yıl orada kaldıktan sonra Trabzon Maçka ili Hamsiköy bölgesinin Güzelyayla köyüne dört yıl kadar hizmet gördükten sonra gönüllü olarak Yakçukur Köy İlkokulu'na geldim. Burada
Sınıf öğretmeni olarak görevi yaptın.
efendim sınıf, sınıf öğretmeni, zaten sınıf öğretmeni olarak öğretmen okulundan mezun olduk.
Sınıf öğretmeni olarak.
Yüksek öğretime gitmedik. Yani imkanlarımız yok.
Kaç yıl e, Yakçukur'da görevi yaptın?
Maçka'dan gönüllü olarak Yakçukur'a geldim.
Evet.
on iki yıl bir fiil.
Hı hı. E, en son nereden emekli oldun?
İnegöl, Hacer Salih Yıldız İlköğretim Okulu'nda.
İnegöl, Bursa'dan. Bursa'da e, yer aldın, evin var orada.
Evim var, yer almadım, evim var.
E, kışın bazen gidiyorsun. Ne kadar kalıyorsun orada kışın gittiğin zaman?
Evim var. Arazi herhangi bir şey almayı düşünmedik.
Hı hı.
Zaten imkanlarımız da el vermezdi.
Hı hı.
Sadece evim var, kira vermiyorum. Çoluk çocuklarım da orada yerleşti, evlendiler. E, her sene zamana göre, sıcaklık derecesine göre Mayıs'ta, en erken Mayıs'ta geldiğim günler olur.
Hı hı.
Nisan'da gelmeyi de çok arzu ediyorum ama olmuyor. Genelde Mayıs'ta geliyorum. Aşağı yukarı Eylül sonu, Ekim sonu itibariyle kalabiliyorum.
Senin memleket sevdası olduğunu biliyorum. Yani e, Bursa'da ikamet ettiğin zaman bile gönlün ve kalbinin burada olduğunu biliyorum.
Mutlaka.
Nasıl sıla özlemi neler hissettin uzakta yaşadığın zaman, uzakta öğretmenlik yaptığın zaman?
Şimdi sıla özlemi olarak herkesi özledim. Çevreyi özledim, doğayı özledim.
Yemeklerini, insanlarını, havasını, sisini, çisesini hepsini özledim.
Aynen, aynen, aynen.
Burada inek falan bakmıyorsun.
Yok, şimdilik yok. Önceden bakıyordum. Şu gördüğünüz ahır. Ama şimdi odunluk olarak kullanıyoruz.
Kaç tane çocuk var toplamda?
Toplamda yedi çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Sağ ol.
Kız erkek durumu?
Dört kızım, üç oğlum var.
Hepsi evlendi, yerleşti mi?
Hepsi evlendi derken dört kızım evlendi. İki oğlum evli, bir oğlum bekar. Bekar olan oğlum beden eğitimi öğretmeni.
Evet.
Büyük oğlum da beden eğitimi öğretmeni olarak Çorum'da hizmet yapmaktadır dokuz yıldan beri.
Hı hı.
Artık orada yerleşti. Evlidir. Bir kızı var.
Öğretmen olduğun zaman veya İnegöl'e e, kışın gittiğin zaman dönüşte Karadeniz'in sınırlarına veya Beşikdüzü sınırlarına girdiğin zaman neler hissediyorsun, neler hissettin?
Ya o farklı bir duygu. Şu an için <laughs> anlatmak zor yani.
Evet.
Duygusal bir olaydır.
Evet.
Özlem özlemdir.
Annen baban yaşamıyor sanıyorum.
Yaşamıyor.
Çok uzun süre oldu mu öleli?
Annem iki bin yedi, babam iki bin on üç.
on üçte. E, kaç kardeşsiniz?
Biz e, beş erkek, dört kız mı?
Hepsi hepsi yaşıyor mu şu
Beş, on bir tane.
Yok.
anda?
Yok yok.
Bir kız, bir erkek kardeşim vefat ettiler.
Yaşamayanlar var. Hmm, Allah rahmet eylesin.
Daha önce de ölenler var.
Ee, biri Zonguldak'ta vefat etti.
Evet. Hı hı.
Benim küçük kız kardeşim burada ikamet ediyor. İskenderli'de evli.
Hı hı.
O ev öldü.
Hı hı.
Bir ablam var, o da Bursa'da.
Evet.
Ben de Bursa'da yerleştim ama tabii ki dediğiniz gibi özlem farklıdır.
Evet. Evet. Temel Hocam, e, buraya geldiğin zaman Yakçukur'da, İskenderli'de, Kumyatak bölgesinde bir günün nasıl geçiyor? Neler yapıyorsun sabah kalktığın zaman akşama kadar?
Şimdi değerli öğretmenim, sabahtan akşama kadar derken burada aha gördüğünüz odun çalı çırpı hazırlamak.
Evet. Başka neler yapıyorsun?
Gezmek,
Hiçbir şey kes.
komşuları ziyaret etmeyi düşünüyorum. Pandemi nedeniyle komşulara da gidemiyorum.
Hmm. İskenderli'ye, Tonya'ya, Trabzon'a gidiyor musun?
Gittim. Trabzon'a, Trabzon'a gitmedim. İskenderli'ye iki üç, üç sefer gittim. Tonya'ya bu ara dört sefer gittim. Bugün de gidecektim. Yoldan döndüm. Dediler ki pandemi olayı çok tehlikeli bir ortam yaratmaktadır.
Anladım.
Tonya merkez olarak çok kırmızı alarm veriyor dediler.
Hı hı. Anladım.
Yoldan geri döndüm. İşte şu gördüğünüz odunları hazırladım.
Anladım.
Belki de kışın kışlayabilirim burada <laughs> yani.
İnşallah. Temel Hocam şunu sormak istiyorum. Bursa'da evin var.
Var.
Ee, ağırlıklı olarak da işte dışarıda çalışan bir öğretmendin faal olduğun zamanlarda. Neden Bursa'da yaşamadın da köye geldin, daha çok zamanını burada geçiriyorsun emeklilik döneminde? Neden böyle bir şeyi tercih ettin?
Şimdi yaşlılığın verdiği hasretlik. Hani derler eskilerimiz diyorlardı ki toprak çeker.
Evet.
Burası çekiyor. Yani bu kaçınılmaz bir olaydır. Genelde yaz sıcaklıklarından zorlandığımız için.
Evet.
Tek sıkıntımız sıcaklık.
Hı hı.
O nedenle daha çok burayı tercih ediyoruz.
Daha serin, daha rahat, daha yeşillik, trafik yok, gürültü yok, kalabalık yok.
Daha serin, daha yeşil. Evet, gürültü kirliliği yok. Hava kirliliği yok. Yani bu şekilde daha rahat yaşadığımız için tatili burada geçirmek için.
Bu arada yaşını sormadım. Kaç yaşındasın?
Yaşım bin dokuz yüz kırk sekiz doğumluyum. yetmiş üç olarak gözüküyor.
kırk sekiz, yetmiş üç. Maşallahın var.
Ama teşekkür.
İyisin. Herhangi bir sağlık problemin var mı?
Sağlık problemi ufak tefekler var. İlla da var yani.
Hmm.
Olacak Mehmet'im.
Anladım. O kadar olacak.
O kadar olacak.
Çok teşekkür ederim. Biraz da yenge hanıma sorular soralım.
Ben teşekkür ederim. Buyur.
Yenge hanım, bir öğretmen eşi olarak uzun yıllar farklı yerlerde yaşamışsındır hocamla birlikte. Ee, nasıl geçti öğretmen eşi olarak günlerin, yılları nasıl geçti? Neler söylemek istersin?
Ee, biz Bitlis'e gittiğimiz zaman orada genelde evde geçirdim günleri. Niye öyle dedim?
Evet.
Çünkü onlar Kürt. Konuşmalarını, şeylerini bilmediğim için. Ama bu hep Kürtçeyi de öğrenmiş. Ama ben evde olduğum için Kürtçeyi bilemedim.
Evet.
Ee, oradan Hamsiköy'e geldiğimiz zaman orada bir çocuğumuz öldü. Neyse onları söylemeyelim. Çok ağır yükler idi onlar.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Ee, hem Hamsiköy'de geldiğimiz zaman orada ben Havrolarındanım.
Hı hı.
Orada Havroları çok vardı.
Hı hı.
Orada biraz daha farklıydı. Daha böyle girdim çıktım insanlarla böyle. Ondan sonra buraya geldik, bu evi yaptık. Ben istemedim ama bu ile yapalım evi dedi.
Niye istemedin? Köyde ev yapmak güzeldir.
Ee, şimdi e, biz burada da daha önceden durduğumuz için bir rahatlığımız olmadı. Beyimin, beyimle bir sorunum yok. Onunla zaten biz severek aldık birbirimizi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Onu öyle bırakalım.
Evet.
E, işte odunumuz yok. İşte çay, çayırımız yok. Hepsini satın aldık. Galiba ben biraz ondan yoruldum.
Anladım.
İstemedim.
E, hocamın görev yaptığı yerler içerisinde en çok hoşuna giden, aklının orada kaldığı yerler hangileri oldu?
Oralarda ben Çorum'a gitmedim. O zaman evlendik, ben burada kaldım, o gitti. Orasını bilemem nasıl bir şey olduğunu. Ama Hamsiköy, Hamsiköy tabii Bitlis'ten daha iyiydi. Daha Karadeniz bölgesi. Ama
Çocukluğu da orada geçti.
Hmm.
be, biz annem orada oturuyordu daha önceden.
En çok Maçka ve Hamsiköy'ü beğendin.
Yani onları beğendim. Bir de biz buradan gittiğimiz zaman bu Bitlis'e şey Bursa'ya gidelim dedi. Ben daha fazla Samsun'u istedim.
Hmm.
Ama o orayı istedi. Orayı, orada, orayı isteyince orası da hemen oldu ama ben genelde içimde o kaldı.
E, yani Hamsiköy Maçka kaldı.
Ha.
Hangi köy yemeklerini yapabiliyorsun?
Ee, hepsini yapıyoruz. Her şey. Her şeyi yapıyorum.
İsim olarak mesela lahana, sarma.
Sarmaları yapıyorum, lahanaları yapıyorum, e, stifildaları yapıyorum. Ondan sonra lahana yahnileri yapıyorum, simidaları yapıyorum.
Rumcayı öğrendin mi? Rumca öğrendin mi bu arada?
He, biliyorum canım.
Biliyorsun değil mi? E, peki Yakçukur'da yaşamaktan mutlu musun?
Ee, önceden de yok dedim sana baştan.
Hı hı.
Yani istemedim ben buraya geleyim diye.
Şimdi
E şimdi geliyoruz benimle beraber burada iki üç ay. Çocuklarım gelip gidiyor. Ondan sonra o kadar ya.
havası da sıcak değil, e, iyi oluyor.
Ya ondan. Bir de kız kardeşim var Trabzon'da, bir de şey İskenderli'de. Onlara da gidiyorum.
Vakit geçiriyorsun.
Biraz dolaşmıyorum. Öyle böyle günümü doldurup geçiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ama deseydim burada kal. Ya da işte hoca diyor ya, bezi, belki böyle işte kuşları sonra kesinlikle hayır.
Uzun süre kalamam diyorsun. Uzun süre kalamam.
Hayır yok.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Kesin.
Hocam sana şunu sormak istiyorum son olarak. E, uzaklarda olup da emekliliği gelmiş insanlara e, ne önerirsin, ne yapmalarını önerirsin bir emekli öğretmen olarak?
Şimdi uzakta olup da emekli olan arkadaşlara geri gelip de kendi memleketlerinde kalma, uzun süre bile, temelli bile olmasa yaz tatilini gelip gezmelerini istiyorum yani. Ben de dahil.
En azından gezmeye gelsinler.
Gezmeye gelsinler. Kendi imkanlarıyla yapabildikleri çalışmaları, örnek çalışmaları halka örnek olacak şekilde bazı faalde bulunsunlar yani.
Ev yapıp buraya yerleşebilirler, yaz tatillerinde gelebilirler.
E, e, tabii canım.
Dediğin gibi e, örnek yapılacak tarımla ilgili ya da farklı şeylerle insanlara örnek teşkil edebilirler.
Evet, o nedenle gelmelerini istiyorum ama o imkan da yok.
Evet. İnşallah.
Yani ben bugün şimdi bir hayvan alıp beslesem maaşım ona yetmez.
Evet, doğru söylüyorsun.
Maaşım ona yetmez. İster istemez hazırdan komşudan sütümü parayla alıyorum, yağımı alıyorum. Öyle dönüp gidiyoruz.
Evet.
Yoksa burada tarım yapmak, bedensel çalışma artık geçti. O iş.
Ama sonuç olarak Yakçukur'da yaşamaktan mutlusun.
E şu an için mutluyum. Herhangi bir sorunum yok.
Evet.
Mesela şu görüyorsunuz şu güzelim doğanın içerisinde, hava güzelliğinde, temiz hava, sessizlik, yeşillik, her türlü güzellikler mevcut.
Evet.
E burada niye mutlu olmayayım ki?
Aynen öyle.
Eşim yanımda, kızım yanımda, torunlarım gidip geliyorlar.
Evet. Evet.
Yani her onlar gelince daha da mutlu oluyorum.
Aynen öyle.
Ben
İki, üç tane torunum geldi. En küçük oğlumun iki kızı geldi.
Sizden görüşen kızım Gülay'ın oğlu geldiler. Onlarla beraber Tonya, İskenderli mekik dokuduk.
Ve mutlu olduk.
Yemek, yemek yedik, gezdik, mutluluk hissettim ve mutluyum.
En çok hangi yemeği seviyorsun köyümüzün?
Efendim,
En çok hangi yemeği seviyorsun?
vallahi en çok güzel lahana sarması çok severim.
Oldu. Temel Hocam, sohbet için çok teşekkür ederim. Allah sana, eşine, çocuklarına, torunlarına uzun ömürler versin.
Ben teşekkür ediyorum. Hepimize.
Torunlarınla, eşinle ve çocuklarınla birlikte mutlu bir hayat diliyorum.
Hepimize.
Allah razı olsun.
Sohbet için çok teşekkür
Ben
Çok teşekkür
ederim.
teşekkür ediyorum.
ederim. Sen şunu söyleyeyim de kapat.
Sağ olun, var olun.
Eyvallah. Buyur abla.
Çok sağ olun. Ee, ben burada olduğum zaman yayla da yaptık üç dört sene, üç beş sene.
Hı hı.
Oradan yaylaya şeye Kadırga'ya gidiyorduk oradan.
Evet.
Bakıyordun şeylere, bu arabalara falan böyle. Ondan sonra yok işte biz İstanbul'dan geldik da yok böyle şöyle. Hep derdim kendi kendime. Onlar da İstanbul'u bıraktılar da buraya geldiler. Ne işleri vardı buralar.
Evet.
Hep söyledim ben bunu.
Evet.
Ama şimdi çok iyi anlıyorum onları ki geliyorlar buralara. Niye geldiklerini anlıyorum şimdi.
İstanbul kalabalık, buralar çok daha sakin ve sessiz.
Tabii, tabii.
Çok teşekkürler, mutluluklar diliyorum size.
Kalalım. Ben teşekkür Ben de size teşekkür
Uzun bir ömür diliyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ ol.
ederim. Sağ olun, var olun.
Allah bin kere razı olsun.
Eyvallah.
Ben de size teşekkür
Hem hoş geldiniz.
Sağ olun.
ediyorum.
Sağ olun.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Yani ben her zaman için imkanım el verdiği müddetçe, ömrüm el verdiğim sürece yaz tatilinde geleceğim.
İyi ki varsınız.
Ama bedensel olarak bir çalışma yapma olanağım yok artık.
Burada dinlenmeye geleceksin.
Dinlenmeye
Evet.
Evet.
geliyorum, gezmeye geliyorum.
Evet.
Tabii ki özel araba olsa daha çok yerlere gidip gezeceğim de özel arabam olmadığı için yaya gidebildiğim yere kadar.
Aynen.
Efendim arkadaşlara telefon ediyorum, falan yere gidelim, gel al bizi, beraber gidelim. Sağ olsunlar. Alıyorlar, götürüyor, gezdiriyorlar. Mutlu oluyorum yani burada İnegöl'de de mutluyum, burada da mutluyum.
Allah mutluluğunu daim etsin. Çok teşekkür ederim.
Hepimize.
Sağ olun sohbet
Allah razı olsun.
Sağ olun, çok
için.
Senin de
teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşça kalın.
daim olsun.
Sağ olun.
Allah
Sağ olun.
Öğrenirsin.
Ya ya.
Evlerinin önünde be var yalaçık yalaçık. Oturduk da konuştuk. Eğildik ha vuracık. Gökten uçan kuş mudur, kanadı gümüş müdür? Gökten uçan kuş mudur, kanadı gümüş müdür? Ben sevdim aldım elle, bu da olur Evlerinin önünde de var yabani dutları. Kesemiyorum senden de ufağım umutları, ufağım umutları. Bizim köyün yolları da ne dönümlü dönümlü, ne dönümlü dönümlü, ne dönümlü. Kalalım eğlenelim de yalan dünya ölümlü, yalan dünya ölümlü, yalan. Akşam oldu yanıyor da karşının ışıkları. Akşam oldu yanıyor da karşının ışıkları. Yaktı aldı canımı da bir barkın ışıkları, bir barkın ışıkları. Armutun dallarını.